Yazın yap, kışın ye. Köz patlıcanla harika bir meze, soğuk tarif. Bugün sizlerle paylaşacağımız tarif bu. Kapya biberlerimizi aldık, bir güzel temizledik, süzdürdük. Hatta kurulayabilirsiniz. Maydanozlarımız var, cevizimiz var. Bir su bardağından daha az olacak şekilde zeytinyağı kullandım. Kapya biberleri şöyle köz tavasında hemen parpılıyorum. Daha sonra dilediğim kadar ceviz ekledim. Önce temizlemek gerekiyor tabii kabuklarını. İçlerini ayırdık. Hazır iç ceviz de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Onun dışında kapya biberlerimi pişirdikten hemen sonra buzdolabı poşetinin içerisine alacağım. Kendi sıcağı ile beraber ne yapsın? Üstündeki şu kabuğu rahatça atabilsin diye. Benim için patlıcan közlerken, biber közlerken en önemli dikkat ettiğim husus su değdirmemek. İçindeki suyu da ziyan etmemek. Çünkü o içindeki kendi suyunu salatalarıma verdiği zaman çok çok lezzetli oluyor. Köz tadını kesinlikle kaçırmamış oluyorsunuz. Bakın dinlenmiş olan biberlerimi isterseniz bu şekilde elinizle alabiliyorsunuz. Tabii bu biraz daha zor bir teknik. Yavaş yavaş şöyle üstünden kabukları alabilirsiniz. Dikkat edin ki siyah kısımları kalmasın. Çünkü soslarda ve salatalarda çok hoş bir görüntü olmuyor. Kesme tahtanızın üzerinde bu işlemi yaparsanız eğer çok daha rahat oluyor. Şöyle bakın, bıçağınızla beraber hemen üstünü sıyırdığınız takdirde hiçbir şekilde o siyahlıktan eser kalmıyor. Hatta ve hatta hafif pişmiş olan, kabuğu çıkan olan yerlerde daha rahat temizleniyor. Bu arada bıçağınıza da su değdirmeyin. Mümkünse kesme tahtanızın kenarına sıyırırsanız çok daha iyi olacaktır. İç kısmının tohumlarını da aynı bu şekilde temizliyorum. Ve öncesinde muhakkak delip sos yapacağım yere içindeki o suyu koyuyorum. Cevizlerimi hazırladım, biberlerimi hazırladım. Zeytinyağım hazır. Bir çorba kaşığı salça ekleyeceğim. Tuzumuz var. İsterseniz tahin ekleyebilirsiniz bu karışıma. Mutfak gereçlerinizden yardım alın. Bir miktar, bir tutam maydanoz ekliyorum. Bir tane sarımsak ekliyorum içerisine. Cevizlerimi ekliyorum. Azıcık bir sirke kullandım. Çok az. Ne yaptık? Sıvı yağımızı ilave ettik. Tuzumuzu, kimyonumuzu ilave edip bir güzel karıştırıyoruz kıvamı. İnanın buzdolabında, konserve kabında sakladığınız zaman çok çok uzun süre saklayabiliyorsunuz bunu.
Görmüş olduğunuz gibi kocaman bir kayık tabağı elde ettim. Dokusu ekmeğin üstüne sürülebilecek kıvamda. Dilerseniz içerisine beyaz peynir, tahin kullanabiliyorsunuz. O zaman tadı daha da güzelleşiyor, daha da farklılaşıyor. Bu türlü tarifler özellikle yaz mevsiminden kışa geçerken mutfaklarımızın hani kenarında bulunsun istiyorum. Arada bir canınız çeker. Ay bir köz patlıcan salatası olsa, bir köz patlıcan biberle karışık salatalarımız olsa diye düşünürseniz eğer bu tarifi mutlaka deneyin ama sirke koymayı uzun vadede ihmal etmeyin.